Abi. Selamünaleyküm. Bugün günlerden 12 Haziran 2024. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Burası başkent Evcemi'ye 180 kilometre uzaklıkta bulunan Kauke köyü. Bu köyde 190 kişi yaşamaktadır. Bu kuyuyu açtıran Hasan Akgül kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Dost Eli ailesi olarak kendilerine teşekkür ederiz. Ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayretleri bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Hasan Akgül kardeşimizin su kuyusunu açmak için Çatlı kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbim bu su kuyusunu açtıran kardeşimizin hayrını sen kabul eyle. Kendisine, ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık ve afiyet nasip eyle inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. El Fatiha. Pom pom pom. Sen onu arkana sen.
Akorba dilse tak lagda. Halli.